Tekrardan merhaba, Resident Evil Village'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Duke'ün yanındaydık ve şimdi bu bölümde yapacağımız işte Duke'ten biraz eşya alıp ardından e, şunu okuyup yolumuza devam edecektik. Nereden gideceğimizi tam olarak bilmiyorum. Lakin şunu okuyup fazla uzatmadan başlayalım. Norstein'in labirentleri. on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yaşamış bir sanatkar olan Norstein memleketinde bir kafir olarak damgalandı ve vatanından sürüldü. Uzak bir köye yerleşmeden önce uzun süre dolaştı. Daha sonra dört labirent oluşturdu. Şato, tepedeki ev, su çarkı ve demir kule. İşini tamamladıktan sonra şakağına bir silah dayadı ve kendi canına kıydı. Her labirent benzersizdir ve çalışmalar için özel bir metal bir topa ihtiyaç duyarlar. Dört labirentte farklı renklerdeki kristaller süslenmiş insan kemikleri içerir. Bu kemiklerin Norstein'in hayatı boyunca sevdiği dört kadın kemikleri olduğu söylenir. What the fuck? Hadi man. Buraya bir şey koyacağız da ne koyacağız bilmiyorum. Ondan önce e, Dük'le alışverişimizi yapalım. Şimdi sana satabileceğim bir şey yok değil mi? Hani bunlara yok yok. Hiç gerek yok bunlara. Evet, silah upgrade edebiliyoruz ardından. Hocam maymuncuk yok muydu acaba ya? Ee, mermi. Merminin tanesi yüz elli. Oo, ne gerek var lan, çık. Pompalının tanesi bin mi? Neyse şunu al o zaman.
I saw you eyeing that one.
on bin. Hiç gerek yok. Hiç. Buna da gerek yok. Şu an buna da gerek yok. Bence.
Oh.
Neyse neyse neyse. Çık buradan. Gel buraya.
Securing goods is more important than anything.
Gel buna.
Anything, my friend.
altı bine gücünü yükselt.
One moment, please.
Okey. Ateş hızını yükselt. Paraya çek lan hepsi. Tamam. Bu ne? Şarjör değiştirme hızını yükselt. Mermi kapasitesini yükselt.
Hmm? What? Ah, it's fine.
Fullledik.
All finished.
Full. Başka bir şey yapamıyoruz değil mi? Evet. Pompalı güç sekiz bin istiyor. Oy, çok lan o. O da çokmuş ya. O da çok yani. Şuraya gel. Alabileceğimiz bir şey var mı? Şimdi mermiyi biz yaparız bence. Ondan dolayısıyla e, bunun gücünü yükseltelim.
Leave this to me.
bin dokuz yüz kaldı. bin dokuz yüzde mermi alabiliriz sadece. Ona da hiç anlık gerek yok.
Pay me no mind. Please come again.
Ben de beklerim ama bir tık ucuz satsan daha iyi olur bak. Bir tık. Bu ne oğlum ya? Şimdi en son peşimizde e, üç metrelik bir hanımefendi vardı ve ondan kaçıyorduk. Geliyor mu lan? Bak geldiği söylem sanırım geliyor.
Lan sizin ne işiniz var? Lan. Lan. Oğlum ben bu silahın gücünü yükseltmedim mi? Bu ne lan? Ha öldü. Ne oldu le? Ben bunları satarım şimdi. Bir ses daha var ama nereden olduğunu çözemedim şu an. Parlıyor. Nice. Nice. Tamam para bunlar. Para lan para. Oğlum oraya da mücevher saklanmazsın be. Şimdi çıkmadan önce bir craft'e gel. Ne istiyor? Paslı hurda, kimyasal sıvı, barut. Yap. Barutun var mı? dört tane kimyasal sıvı, on bir tane barut, sekiz tane bundan var. Tam bir tane daha yap. Bir tane daha yap. Yeter. Bir tane buna ihtiyacımız olur. Bir tane daha yap. Biraz da şundan yap. Tamam, malzeme kalmadı. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Oğlum kristal falan. Neyse şunları öldürelim. Hop. Sakin. Öl. Para güzeldir para. Şimdi tek yiyor mu ona bakalım. Gel gel. Hop. Öldü. Lan sen ne? Aa, ölmedi lan. Beyler bir saniye tamam mı? Bir saniye. Lan kıramadım dur. Dur. Ha, tamam. Paslı alırım. Paslı alırım. Bir daha var, onu da alırım dur. Öl. Öl.
See, there you are.
Hocam siz ya ama siz böyle yere de gelirseniz olmaz ki ya. Vallahi olmaz ya. Bunu açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz. Geliyor lan. Lan geliyor bu. Bu ne? Al. Fazla duramayacağız. Buraya gidiş yok tabii ki. Yukarı. Geliyor mu lan buraya? Gelme keserim ha. Vallahi üç metresi zaten fazlalıklar keserim. Barut güzel. Al bunu. Bu ne? Şatonun hanımının ruju kayıp. Eğer onu bulan olursa lütfen banyoya bıraksın. Özel yapım bir parçadır. Bu nedenle çok pahalıdır hizmetçi. Acaba onlar neden yapıyorlar ya?
Ayak sesi duydum. Ya da benim ayak sesim bilmiyorum. Ondan önce çiçek ve kılıç olan anahtarları açıyor. Bunda değişik. Geliyor mu lan sen? Ne uzattın ha? Müzik çalıp verip duruyor. Yeterli. Oğlum ayak sesi duyuyorum bak ya. Tedirgin oldum. Vallahi vazolarınız... Aa! Lan yanlış yaptım. Bomba da işe yarıyormuş lan. Yani anlıyorum hocam, siz de buradasınız ha. Oğlum bari loot çıksaydı da değseydi ya. Hem canım azaldı var ya. Şimdi bu nedir? İncele. Tedaviden bu yana bir gün geçti. Üç kız da kıpırdamayı kesti. Ölü gibiler. En büyük olanın ağzından bir böcek çıktı. Sıradan bir sineğe benziyordu. Tedaviden bu yana iki gün geçti. Üç cesede sineklerle kaplı. Görünüşe bakılırsa cesetlerden et yiyorlar. Pencereyi açtığımda sineklerden bazıları yere düştü. Görünüşe göre soğuk onları donduruyor. Böceklerin daha fazla zayıflamasını önlemek için pencereyi hemen kapattım. Dört gün geçti. Üç cesette böcekler tarafından neredeyse tamamen tüketildi. Geriye sadece insan figürlerini andıracak karanlık yaratıklar kaldı. Saat öğleni geçti ve böcekler renk değiştirmeye başladı. Yüz tarafında olanlar beyaza, dudak tarafında olanlar kırmızıya döndü. Tedaviden altı gün geçti. Böceklerin kütlesi tekrar insan vücuduna dönüştü. Üçü de sanki yeni doğmuş bebekler gibi bana bakarak uyandı. Onlarla aramızda bir tür bağ hissediyorum. Sanki ben anneyim. Onlar da kızlarımmış gibi. İsimini çoktan seçtim bile. Bella, Daniela ve Cassandra. Selamünaleyküm. yedi yüz güzel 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 para ettin. Değdi yani. Ya ben şu lockpickleri nereden bulayım? Aa, piyano var lan. Çalabiliyor musun? Merhaba. Sakın saldırayım deme. Sakın öyle bir hata yapma. Çok çok harcadım buna. Çok, buna çok harcadım, buna değmedi.
Oğlum bunlardan mı şey oluyor? Katılaşıyor. Bu ne? Çiçek ve kılıç topu. Dükün yanına mı koyacağız bunu? Neyse öğreniriz onu. Ondan ar- onun ardından. Şimdi gideceğimiz yer yukarıya mı aşağıya mı? Aşağı. Okey. Piyano. Güzel. Nice. Ardından ardından barut var. Pasta burada var. Piyanoya etkileşime girebiliyor muyuz? Tabii ki. Niye girmiyorum? Aha dur. Hadi. Bir şey bir şey yapıyorum ama anlamadım. Okey, aynı yere niye uğraşıyorum ben? Ha bende sanatçı ruhu var biliyor musun ya? O ne? İşlemiş demir anahtar. Ee, peki bunlarla nereleri açabiliyoruz? Başlangıca mı geldik? Okey. Başka bir şey kalmadı sanırım. Şimdi yukarıda bir tane oda vardı. Onu açabiliyor muyuz? Aa!
See, there you are.
Çok bağırdım. Yine çok bağırdım. Çok bağırdım yine ya. Öf. Ama üç metre bir şey var karşında. Bağırmaz mısın ya? Geliyor. Geliyor bu. Burada değildi. Sanki burada bir kapı vardı ama çözemedim nerede olduğunu. Ha çıkıyor. Geliyor lan. Burada ana kapı yokmuş ki. Merhaba ya. Sen beni niye kovalıyorsun? Bir dakika lan. E bir dakika bir dakika. Açılıyormuş ya. Gelme sakın gelme. Sakın gel.
Even I <laughs> So you finally came to see.
Hayır. İki kişi fazla olur, hayır.
Ah! Ow! So mean! You'll kill me!
Gel lan. Nereye kaçıyorsun? Anan gelmiyor değil mi? İkimiz var. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Lan git başımdan. Dur dur dur. Tamam tamam gelmiyorum oraya. Bir dakika. Şimdi ne yapacağım lan? Nerede bu?
<laughs> You like more pain?
He tamam buradaymış ya. Sürekli açacağım bunu. Tamam ya şimdi anladım. Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Ah! Bir daha vurma, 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 bir daha vurma.
Why are you doing this? A dream! This is a dream!
Aç lan şunu, aç aç.
Why would you do this?
Neden mi yapıyorum? Lan bir sus.
What are you doing? <laughs> I don't want to die.
Ben de ölmek istemiyordum. Beni yiyordunuz ama kanımı emmesini biliyordunuz değil mi lan? Bak burada vuramadım.
I'm sick of bugs.
Para ver. Para ver. Üf, bu güzel para ödüyor bu. Bu cidden güzel para ödüyor. Tabak çanak her şeyi kırarım ha. Tersime gelmeyin. Şimdi. Ben buradan mı gelmiştim? Bayım. Evet sanırım buna geldik. De ben de bir şey diyeceğim. Lockpick neyin? Maymuncuk. Nasıl yapacağım ben bunu? Tamam. İki kızı hallettik. Şimdi tek biri kaldı. Bak burada çatışma ortam. Burada bir şeyler vardır la. Bak da biraz daha iyi bak.
Şöyle bakalım. Mücevher falan. Bir şey parladı gibi gördüm de yanlış görmüşüm. Neyse bir dakika, şimdi çıkış kapılarımız bir tanesi burası. Buraya nereye gidiyor? Bura Neşe Salonu. Buraya daha önce gitmemiştik. Sanırım. Ben öyle hatırlıyorum yani. Şimdi bunu kırabiliyor muyuz lan? Burası nereye çıkıyor? Ha tamam, okey okey. Şimdi ondan önce. Aa. Neşe maskesi. Bura ne? Durur. Şimdi geri çıkışımız falan olmaz, tamam mı? Anlatabildim mi? O yüzden ben bunu alayım. Bir şey olmayacaksa ben buraya geçeyim. Neymiş burası şimdi? Bakalım. Atölye. Atölye ne yapılır? Beş cadının da sesi odada yankılansın. Başlatmayın cadınızı ha. Bak. Bu ne lan? Tosba. Biraz zarar yapalım. Üç parmağım beni zorla, zorla aldınız lan. Şimdi. Ee, bura böyle bir şey miydi? Üste bakalım. Çanlarla alakalı bir şey var da şu an burada bir işimiz var mı? Bakayım. Var da ne var onu çözemedim. Bir ünlem işareti var. Ama işte... Neyse şu an bir kalsın burası. İkinci meleğin yüzünü iyileştirelim.
Cassandra! Come here now! Exactly how much do you plan
Ay. Büyük.
I've expanded my services. Please, come take a look.
Bir dur be. Aha koydum. Aha. Aa işe yaradı lan. Beklemiyordum fazla.
Well, uh,
Göremiyorum. Bir saniye, bir dakika. Ben göremiyorum ki. Ha, şuraya bitireceğiz. Tamam, bir dakika. Ayak sesi geliyor. İnşallah bu odaya giremiyordur. Yaptım. Yaptım lan. Kızıl kafatası. Hocam bu değerli mi? Hocam.
seeking something in particular?
Hocam bu değerli mi? Bak bakayım. sekiz bin.
Leaving so soon?
Gitmem bir dakika. Bir şeye bakacağım sadece. İnceleyebiliyor musun? Ben bunu satmak istiyorum. Neresi? Seni kaybettim ya.
If it's just looking, window shop away.
Seni nasıl kaybettiysem onu ben de bilmiyorum. Hiç sorgulama. Şimdi kristal sat. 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 Okey, on altı binimiz var. Bu arada anlaşabiliriz. Anlaşalım.
Now this is something to splurge on.
Ben ilk başta şunu bitirmek istiyorum, tamam mı? Bunun kapasitesi falan her şeyi full olsun. Full artı full istiyorum.
Please do take a look at my new... Have a wonderful adventure.
Dur, yeni malzemeler falan var diyorsun.
You wish to make a purchase?
Param on bin kaldı. Ne var yeni olarak? Lan yeni ne var? Bıçak satılmış. Pompalı satılmış. Bu da satılmış. Ben aldım çünkü, doğru. Şunu alsam mı ya? Alayım.
<laughs>
Şuna param yetmiyor. Bir tane bundan alabilirim de kalsın şu anlık. Çok mu kötü durumdayım?
Please come again.
Çok mu kötü durumdayım? Değilim, tamam. Bir tane yeter bana. Bir tane de mermi şu yap-, yaptık mı? Üf. Bir de save'imizi aldık mı? Üf. Ben şimdi nereye gideceğim bir dakika? Onu çözmem lazım. Tamam, bir oda daha aklıma geldi. Yanlış değilsem oraya da gidebiliriz. Ses verme, ses verme. Bir anda karşıma çıkacak gibi hissediyorum.
I won't last until dinner.
Ya korktum ya. Lan benden ne istiyorsun? Bir git ya. Lan bir git. Bu değil, bu değil. Ay çık bir daha gir. Lan gir. Ya ama geldi işte ya. Geldi işte ya. Gelmedi, gelmedi. Geliyor. Kaç çabuk aç.
Buraya gelebilir mi? Gelemez herhalde. Tam bitki sonunda bitki. Aha oraya, oradan gidişi yap. Beni diyeceğim. Kucağına mı gideceğiz onun? Buna yerleştirecek bir şey lazım ama lakin o şey kesinlikle bende yoktur. İsteyerek olmadı. Ya şu zırhlardan giysek mi ki ya? Yani oramız buramız kesile kesile bir şeyler oldu.
I was worried my sisters had gotten too cursed.
Bomba buldum. Lockpick buldum sonunda.
You're going to die here.
Isırma sakın ısırayım deme. Bir saniye. Tamam, bombayla patlatacağız orayı.
You're finished.
Yeme artık. Yeme yeme bak. Kan kalmadı vücutta. Vücutta kan kalmadı.
Mother said sail, but I think you're delicious.
Şimdi bayılıp kalacağım ya.
Oh, you've ruined the bastard!
Üçüncü.
Curse you!
Üçte üç.
No!
O ne lan? Lan vurma bir şey bak. Ama hiç imkan vermiyorsunuz ha.
You will not get away! You're my prey,
Crazy witch.
Para ver. Para ver. Çok konuşma, para ver. Hocam güzel ev. Ama içindekiler güzel değil işte. Yapacak bir şey yok. Ben ne aldım lan az önce? Aç bakayım. Tamam, o ne işime yarayacak? He, onu mu koyacağız oraya? Tamam, ben hepsini topladım o zaman. Değil mi? Galiba. Onun önce. Kristal büst. Ben diğerini sattım mı? He, sattım mı? He, para. Geri dönebiliriz şimdi.
Evet. Bir dakika lan. Çıkışımı engellemişler. Ee, burayı da mı patlatacağım? Hey tamam tamam tamam. Şimdi anladım. Okey. Şunlara bak la, ben de bunu şeye koyacağım sanıyorum. Aşağıya koyacağım sanıyorum. Allah belanı. Aa görmedim. Gerizekalı. Ya delilerle hep uğraşıyoruz ya. Pompalım yedi mermi mi alıyor? Maşallah. Yukarıya ses gelmiyor galiba. Boydan dolayı. Tuhaf. Şimdi bunu neşeyle haz var. Bu ne? Bu ne? Öfke. Bunu, bunu koy koyamayız. Neşeyi koy. Bunu da koy.
The entire bloodline of House Dimitrescu is done in by the likes of you.
Yo yo bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben geldim, merhaba.
You wish to make a purchase?
Yok, satmak istiyorum ben. Kristal büst. Gümüş yüzük. Bunu da satabiliyor muyum? Dur. İlk başta ben bunu bir inceleyeyim, tamam mı?
Take care.
İşime yarayan bir şey vardır belki. Birleştirilebilir. Birleştirirse daha mı pahalı olur? Neyle birleştireceğim ama işte. Büyük ihtimalle daha pahalı olacak. O yüzden bu kalsa mı? Bak tuşlara alışamadım ya. Birleştirecek bir şey yok.
Ah, yes, yes.
O zaman ben şu e, cazdan çıkanı satayım sana. beş bine anlaşalım. Güzel para.
As always, a trustworthy, fair exchange.
Okey. Hocam yeni şeyler getirseniz.
I look forward to seeing the fruits of your exploration.
Ben de ben de ben de ama ama yeni şeyler getirin bak, böyle olmuyor.
Oh, yes.
Anlatabiliyor muyum? dokuz bin istiyor bu da ya. Yok, kurtarmaz. Benim alabilirim, o da gerek yok.
Evet, bu bölümde bu kadar olsun. Bakalım bir sonraki bölümde dördüncü kapıyı bulup e, büyük ihtimalle o kapıdan geçeceğiz. O kapıdan geçebilecek miyiz? Bunu göreceğiz ve Rose'u bulabilecek miyiz? Bunların hepsini diğer videolarda göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.